Merhaba arkadaşlar. Öğretmen atamalarına dair son durumu, son gelişmeleri aktaracağız. Ek atamaya destek adına lütfen abone olup videoyu da beğenmeyi unutmayınız. Hadi hemen videoya geçelim. Şimdi son durum nedir, gelişmeler nedir? İlk öncelikle sınavı ihmal etmeyiniz arkadaşlar. 2023 Temmuz ayında olacak KPSS sınavını lütfen ihmal etmeyiniz. Biliyorum artık yorulduğunuz, moralleriniz düşük ama elimizden gelen desteği yapacağız sizlere. Sizler de lütfen ama lütfen ders çalışmayı bırakmamanız gerekiyor. Şunu da söyleyeyim, ek atama gelmez mi sorusuna da bakarsak, tabii ki gün geçtikçe ek atama ihtimali düşüyor ama şunu da görüyoruz, Twitter'da destekler çok daha arttı. Yani özellikle artık onaylı hesaplar, mavi tikli hesaplar da öğretmenlerimize destek çıkıyor. Bu da bir yandan güzel gelişme ki bakalım daha da Temmuz'un 7'sine 8'ine var. Yani bu süreçlere kadar daha ek atama ihtimali halen daha sürüyor. Onu da söyleyeyim. Ama tabii ki ek atama ihtimali sürse bile bu süreç içerisinde lütfen ders çalışmayı bırakmayınız. Tabii ki öğretmenlerimiz artık ders çalışmak istemiyor. Yıprandı, ek atama gelsin istiyor. Öğretmenlerimiz atanmak istiyor. Biliyoruz çünkü bu sene de olumsuzluklar yaşandı ülkemizde. Deprem vesaire, öğretmenlerimiz ders çalışamadı. Birçok sıkıntılar yaşandı. O yüzden biz ek atama istiyoruz ve elimizden gelen desteği de sürdüreceğiz ama dediğimiz gibi lütfen ama lütfen ders çalışmayı bırakmayınız. En azından artık bir ayı var sınava, KPSS'ye. Lütfen ders çalışın. Bu şekilde en azından biz tedbiri alalım. Geri kalanı inşallah güzel sonuçlarla olacaktır. İnşallah ek atama geldikten sonra, ki inşallah gelir. Geldikten sonra ders filan hiçbir şey inşallah umurunuzda olmayacak. İnşallah kurtulacaksınız. Videomuzun sonuna geldik. Abone olup videoyu beğenmeyi unutmayınız. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Görüşürüz.